B B N Türk Televizyonu'ndan günaydın efendim. on üç Ağustos Cumartesi güzel bir hafta sonu diliyoruz. Hafta sonu günlüğü programıyla birlikte olacağız. Ben Bilge Sebilcioğlu. Başlıyoruz. Hafta sonu günlüğü programında bugün ilk konuğumuz uzman klinik psikolog Cumali Aydın olacak. Yeme bozukluğundan, yeme bağımlılığından bahsedeceğiz. Yeme bağımlılığı ile nasıl mücadele etmeliyiz? Hedonik açlık yeme bağımlılığına davetiye çıkarır mı? Ve önemli olan hedonik açlık nedir? Ve duygusal açlık diye bir şey var mı? Hepsini kendisine soracağız. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk, merhabalar, iyi yayınlar herkese.
İyi yayınlar diliyoruz efendim. İsterseniz yeme bağımlılığıyla mücadele etmekten bahsedeceğiz ama yeme bağımlılığı dediğimiz zaman aklımıza ne gelmesi gerekiyor? Bununla başlayalım isterseniz.
Şimdi yeme bağımlılığını anlatmadan önce, önce bir zemin hazırlamamız gerekiyor. Hani biraz daha durumun anlaşılabilir olması için ve izleyiciler tarafından anlaşılabilmesi için. Öncelikle hedonik açlığın ne olduğunu izah edersem yeme bağımlılığının ne olduğunu anlatabilmem daha kolay olacak. Çünkü ilişkili iki kavram. Şimdi bizim bir bildiğimiz fizyolojik açlık var. Yani hayatı devam ettirebilmek, idame ettirebilmek için gerekli olan enerjiyi sağlayabilmek adına yaptığımız işte o aç olma ve yeme davranışını temsil eden bir kavram var. Burada kişi hayatta kalmak için yemek yer. Buna fizyolojik açlık denir. Bir de hedonik açlık vardır. E, hedonik açlık adından da anlaşılacağı üzere e, hayatta kalmak ve hayatta kalmak için gerekli olan enerjiyi alabilmek adına değil, haz almaya yönelik ya da hazsızlık durumunu giderme adına gerçekleştirilen bir davranıştır ve e, bu kavram bu şekilde izah edilebilir.
Bu tehlikeli olanı anladığım kadarıyla.
Burada kişi Aynen, aynen. Bu tehlikeli olan. Yani e, burada hani az önce demiştik ki kişi e, yaşamak için yer, burada yemek için yaşar.
Hı hı.
Aralarında böyle bir fark var. Ve e, burada amaç ihtiyacı gidermek değil, haz almak ya da hazsızlık durumunu gidermek ya da hazın üzerine haz koymak. Yani yemeği amacının dışına çıkaran bir yönü var. Ve bu e, günlük hayatta şu şekilde, şu söylemlerle karşımıza çıkabiliyor. Mesela kişi yemek yiyor, doymuş. Ama diyor ki aslında bir tatlı olsa daha iyi olur. Yani üzerine bir baklava iyi gider. Ya bir çikolata yesek ya da işte bir şunu içsek. Aslında doyum yaşamıştır kişi, ihtiyacını da almıştır ama arkaya, arkasına temel ihtiyacının dışında bir haz ve keyif alma isteği gelir. Ve günlük hayatta da bu tür cümlelerle e, hedonik açlıkla karşı karşıya kalabiliriz ve ne olduğunu e, buradan çıkarabiliriz. Şimdi bunun şöyle bir riski var. E, kişi yaşamak için yemediğinde, haz almak için yediğinde beynin ödülle ilişkili olan merkezinde bir takım problemler ortaya çıkabilir. Ne demek istiyorum? Beynimizde hazla ilgili bir bölge var. Özellikle bu e, hazır gıdalar, fast food vari gıdalar ki bunların içerisinde bulunan şeker oranı, yağ oranı normal bizim evde tükettiğimiz o bulgur pirince nazaran ya da normal ev yemeklerine nazaran çok daha yoğundur. O yüzden beyni çok daha yoğun bir şekilde uyarır. Yani şöyle düşünün, evde normal gündelik yapılan bir yemeği yediğimde aldığım haz bir birimse bir fast food yediğimde ya da paketli yiyecekleri yediğimde aldığım haz üç birim, dört birim belki de daha fazla olabilir. Çünkü beyin çok daha yoğun bir şekilde uyarılır.
Daha fazla.
Çünkü içerisinde bulunan e, şeker oranı, yağ oranı ya da diğer maddeler bizim evde tükettiğimiz yiyeceklere göre çok daha fazladır. Bu da beynin haz eşiğini yükseltir.
Hı.
Şimdi ben haz almak için yiyorum ama bunları tükettiğimde beynimin haz eşiği yükseldiği için şimdi eskiden bir birim tatlıyla doyarken şimdi bir birim tatlıyla doymamaya başlarım. Çünkü beynimin ödül mekanizması bozulmaya başlamıştır.
Ve haz almak için daha fazla yemek zorunda hissederim. Ve yedikçe daha çok yiyesim gelir. Yani haz almak için yedikçe arkasına hazsızlık gelmeye başlar. Ve haz alabilmek adına daha, daha fazla yemem ve sürekli yemem gerekliliği ortaya çıkmaya başlar.
Daha fazla yiyor. Evet. Peki neden böyle oluyoruz? Neden hedonik açlığa geçiyoruz? Ya da kimlerde görülüyor? Kimlerde daha fazla görülüyor? Yani nasıl ortaya çıkıyor bu durum?
Şimdi bunun bir sürü nedeni var. Bu nedenlerden bir tanesi e, sosyal medya. Şimdi bir sosyal medyada Instagram'a girsek, şöyle bir keşfette dolaştığımız zaman sürekli önümüze işte yemek videoları gelir. Hani işte şurada şunu yiyin, burada bunu yiyin, onun üzerine şunu ekleyin, şunu yapın vesaire. Bu e, bizde yemeği daha çok hazza yönelik bir davranış haline getirmeye başlar. Çünkü insanlar birbirlerinden etkilenirler ve gördükleri davranışları taklit etme eğilimleri vardır ya da hayata geçirme eğilimleri vardır. Bu durum bize yeme davranışını e, daha çok hazza yönelik bir hale getirebilir. Bunun dışında durumsal stresi olan bireylerde de hedonik açlık görülebilir. Ne demek istiyorum?
Hmm.
Ee, örneğin kadınlarda e, regl dönemi. O dönemlerde mesela bir e, hormonal açıdan bir takım farklılıklar yaşarlar ve bir tatlı ihtiyacı var.
Tatlı ihtiyacı.
Çünkü bir keyifsizlik vardır ve bir stres hali vardır. Ve bu durumu giderebilmek adına, o keyifsizlik halini giderebilmek adına yeme davranışına yönelir. Ya da ki duygusal açlık da denir buna. E, ya da patron, iş yerinde patronuyla sıkıntı yaşar kişi. Bu sıkıntısını giderebilmek adına e, işte yürüyüş yapmak ya da bu sıkıntısını birilerine paylaşabilmek yerine gider. Bir hamburgerciye girer ve koca bir hamburger gömer. Ve e, burada o sıkıntısını, orada patronuna söyleyemediği sıkıntısını bu şekilde gidermeye çalışır. Yani durumsal stresi olan bireyler, işte e, efendime söyleyeyim, işte adet döneminde olan kadınlar ya da e, sınav döneminde olan öğrenciler ki onlar böyle çıtır çıtır şeyleri yemeyi çok severler, atıştırmalıkları, onları tüketirler.
Evet.
E, bu gibi kişilerde görülme ihtimali yüksek ve depresif kişilerde de görülür. Çünkü depresif kişilerde ruhsal açıdan bir boşluk hissedebilirler işlerinde. Ve bu ruhsal boşluğu kapatabilmek adına, içeriği doldurabilmek adına devamlı yiyebilirler. Bu çok sık görülen bir şeydir. Yani şöyle düşünün, içerideki boşluğu kapatabilmek adına dışarıdaki şeylerden istifade etmek. Dışarıdaki maddelerden yararlanmak.
Yemek yiyerek doldurmaya çalışmak.
Evet, tam bir anlayamadım dediğinizi.
Yemek yiyerek doldurmaya çalışmak o boşluğu.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ve stresle baş etme becerileri çok iyi olmayan kişilerde de hedonik açlık ya da o duygusal açlığa bağlı olarak gerçekleşen yeme davranışı görülebilir. Çünkü e, stres yaşıyor ve stresi tolere etmek için e, kullanılabilecek başka yolları denemiyor ve ilk olan, ilk aklına gelen yolu ve daha ulaşılabilir olan yolu tercih ediyor ve hızlı bir şekilde yiyip rahatlamaya çalışıyor ama bunun şöyle bir dezavantajı var.
Yani hepimiz yaşamışızdır bunu ya da etrafımızda görmüşüzdür. Bu kişiler yer, rahatlamak için yer ama rahatlamazlar. Arkasına bir suçluluk duyarlar mesela. Bu çok sık görülen bir şeydir.
Suçluluk ya.
Aynen. Rahatlamak adına yerken gerilmeye başlar. Ve aslında e, sergilediği davranış onu iyileştirmek yerine var olan durumunu daha da şiddetli bir hale getirmeye başlar.
Daha da strese sokuyor bu durum o zaman kişiyi.
Aynen hepimiz yaşarız. Yani geçtiğimiz günlerde ben yaşadım mesela. Böyle bir gerildim. Hemen bir şey yedim arkasına. Ve sonrasında rahatlamak yerine ben bunu niye yedim? Şimdi işte kilo aldım, fazla şey, yani gere- gereğinin dışında bir şeyler yedim. Yemeyecektim demiştim, yedim vesaire vesaire deyip daha da aslında e, var olan sıkıntımı daha da şiddetlendirdim. Yani bu e, duygusal açlığı e, rahatlatıcı bir yönü yoktur. Aksine kişiye daha bir rahatsızlık verir ve ne zaman geleceği de belli olmaz bu isteğin bu arada.
Daha da stres.
Fizyolojik açlık gibi de değildir bu. Onu da ayrıca belirtmek isterim. Çünkü fizyolojik açlık hani bir acıkma olur, karın kazınır, e, efendime söyleyeyim böyle bir halsizlik oluşur e, vesaire, arkasına bir yeme davranışı sergileriz ama duygusal açlık da böyle değildir. Ne zaman geleceği belli olmaz. Aniden gelebilir ve giderildikten sonra kişiye bir rahatlık hissiyatı vermez. Fiziksel açlıkta olduğu gibi. Aksine bir e, duygusal açıdan bir yük bırakır kendisine.
Hı hı. Evet.
Ve pek çok kişide dediğim gibi görülebilir. Sadece bazı insanlarda görülebilme ihtimali biraz daha fazla.
Evet, biz de sabah buraya geldiğimizde ekip arkadaşlarımızla kahvaltı yaparken biraz fazla herhalde kahvaltıyı kaçırdık. Biz de şimdi ekip olarak biraz bunun pişmanlığını yaşıyoruz. Peki biz bu açlık hissiyatı geldiği zaman bunun gerçekten fiziksel açlık mı yoksa duygusal açlık olduğunu kendimiz fark edebiliyor muyuz?
Yani şöyle, e, genelde fark edilir. Fark edilmesi zor değildir, bunu söyleyeyim. Yani bir az önce aslında biraz anlattım. Hedonik açlık ya da o duygusal açlık böyle bir anda gelebilir. Zamanı yoktur. Yani fiziksel bir ihtiyaçlılık hali olmak zorunda değil.
Hı hı.
Duygusal bir ihtiyaçlılık var orada. Bunun altını çizmek isterim.
Evet.
Şimdi fiziksel ihtiyaçlılık halinde vücut sinyal verir. İşte e, mide kazınır, mide e, boş hissedilir, karın guruldar, efendim söyleyeyim bir halsizlik oluşur ve yemem gerektiğine dair vücudum sinyaller vermeye başlar. Ama hedonik açlıkta böyle değildir. Daha fazla haz ya da hazsızlık durumunu giderme vardır.
Hı hı.
Yani böyle bir fark var. Orada kişinin şunu yapması lazım.
Böyle bir fark.
Bu ihtiyaç olduğunda, yani biraz daha alma ihtiyacı geldiğinde kişinin şunu, şu soruyu kendine sıkça sorması lazım. Bu benim ihtiyacım olan bir şey mi? Yoksa keyifsizliğimi ya da daha çok haz alma ihtiyacıma yönelik bir davranış mı? Bunu bir sorgulaması gerekir. Bu soru e, durumun netleştirilmesine ve netleştirildiği zaman arkasına doğru aksiyonun verilebilmesine de olanak tanır.
Evet.
Çünkü önce tanı, sonra tedavi. Yani durumun netleştirilmesi gerekiyor öncelikle.
Evet, biz aslında biraz kilo almaya başladığımız zaman çeşitli diyetler uygulamaya başlıyoruz. Biraz daha yememize, içmemize dikkat ediyoruz. Kendimiz işin içinden çıkamadığımız zaman diyetisyenlere başvuruyoruz. Peki biz bu açlığın aslında duygusal ya da psikolojik konulardan olduğunu farkında olabiliyor muyuz hiç? Yani e, kilosuyla problemi olan, kilo problemi olan kişiler psikoloğa gidiyor mu?
Tabii tabii bunun için de gelenler var. Hatta hem diyetisyen hem bir psikolog eşliğinde bu süreci yöneten pek çok insan var. Çünkü e, şimdi şöyle düşünün, bazı insanlar bunun farkında olabiliyor. Yani ben şu şu problemi yaşıyorum ve arkasına yeme davranışım geliyor diyebiliyor ama bazı insanlar bunun hiç farkında olmayabiliyorlar. Yani o içeriden gelen, anlamlandırılamayan, kelimeleştirilememiş, sembolleştirilememiş o içsel çatışma yeme davranışı olarak dışarıya çıkabiliyor. Biz terapistler olarak o içsel çatışmaya anlam kazandırabilmek ve dil kazandırmak için aslında uğraşıyoruz. Yani ne oluyor da yiyorsun sen?
Neyi tetikliyor bizi de yemeye başlıyor?
Yani içeride aynen baş edemediğin, seni zora sokan, e, seni geren ve e, hemen arkasına bir şeyler yeme gereksinimi hissettiren şey nedir? Ve o çatışmayı daha anlaşılabilir hale getirebilmek ve bir dil kazandırabilmek için uğraşıyoruz. Akabinde bir e, farkındalık kazandıktan sonra kişinin yanlış baş etme yöntemlerinin yerine doğru baş etme yöntemleri, doğru davranışlar koymaya çalışıyoruz. Ve tabii bunu yaparken e, hastanın önünde ya da arkasında değil, yanında birlikte, yani hani daha kendini keşfetmesini sağlayarak. Yani sadece bir yönlendirme, şunu yapmalısın, bunu yapmalısın değil de bir farkındalığın arkasına zaten kişi bir şeyler yapmalıyım e, motivasyonuna sahip oluyor. Ve e, arkasına bir şeyleri, bir, bir takım yeni davranış paternleri oluşturabilmek ve e, yanlış baş etme yöntemlerinin önüne geçerek doğru bir şekilde bu durumla baş edebilmesini sağlamaya çalışıyoruz. E, bizim de bu süreçte yaptığımız uygulamalardan bir tanesi bu. E, bununla birlikte tabii ki yoğun depresyona bağlı olarak gerçekleşen bir şeyse terapiyle birlikte ilaçla da desteklenebiliyor. E, çünkü kişi ruh hali olarak daha iyi hissettiğinde hem stresle baş edebilmesi daha kolay oluyor, hem de e, bu durumları anlamlandırabilmesi ve bunlarla mücadele edebilmesi daha mümkün olabiliyor. Yani şey gibi düşünebiliriz, çok gergin olduğumuz zamanlarda sıkıntılarla baş edebilmek çok daha zordur. Ve daha kolay olan yolu seçebiliriz çünkü baş etme gücümüzü olduğunu çok düşünmeyiz. O dönemlerde öz yeterliliğimize dair inançlarımız da sarsılabilir. Ve orada ilaç ve terapiyle birlikte artık diyetisyen desteğiyle, yani hem doğru beslenme hem de ruhsal açıdan beslenme, yani hem fiziği, fiziği doğru, yani fiziksel açıdan doğru bir şekilde besliyoruz, hem de ruhsal açıdan doğru bir şekilde besleyerek kişinin bununla baş edebilmesini sağlamaya çalışıyoruz.
Ruhsal açıdan. Evet, biraz önceki konuşmamızda kişilere soruyoruz dediniz. Ruhsal anlamda ne tetiklemiş olabilir ki orayı doldurmak için yemek yiyorsun dediniz. Peki genelde neler oluyor? Spesifik bazı konular var mı duygusal açlığa iten kişileri?
Değersizlik duyguları.
Hı.
Bakın çok geniş bir spektrum ama özellikle kişi değersiz hissettiğinde daha çok yeme davranışına yöneliyor. Yani şey gibi düşünün, ee, bir ufak bir bebek var, bir gerilim yaşadı, üzüldü, hemen anne ona bir meme veriyor ve onun sakinleşmesini ve teskin olmasını sağlıyor. Aslında bu davranışın ileri yaşlardaki karşılığıdır o yeme davranışı.
Hı.
Yani teskin olabilmek adına ağzını dolduruyor aslında. Yani annenin bebeği teskin ettiği gibi. Evet, şu an bir anne yok ama hala annenin e, memesinin ne diyelim temsilleri var, öyle diyelim.
Hı hı.
Ve şu da olabiliyor, bazen çok ciddi travmatik öyküler de bu e, yeme davranışının altından çıkabiliyor. E, özellikle cinsel istismara uğramış e, kadınlarda bazen bu durumu çok sık görebiliyoruz. Obezite ya da o kilolu halinin altından bu çıkabiliyor. Çünkü kadın olmasaydım eğer bu durumlar başıma gelmezdi diyor ve kadınlığına zarar verecek davranışlar, yani kendine yönelik bir öfke davranışı sergileyebiliyor ve kendini şişiriyor.
Şişiriyor.
Aynen öyle. Yani kadın gibi görünmesin. E, çünkü o travmatik kılan şeylerden bir tanesi şudur, yanlış bilişler vardır. O durumdan kendini sorumlu tuttuğu için ve kadınlığını sorumlu tuttuğu için eğer ben bir kadın olmazsam, olmasaydım bunlar başıma gelmezdi diyor ve kadınlığına ya da o cinsiyetine yönelik o öfkesini yeme davranışıyla sergileyebiliyor. Bu da hatta daha yakın zamanda gördüğümüz bir vaka örneğiydi bu. Bir hastamızda görmüştük.
Hı hı.
Bu durumlarda görülebiliyor. Tabii bunun dışında şunu da söyleyeyim. Özellikle haz odaklı kişilerde de bu durum çok sık görülebiliyor. Yani illa bir duygusal problem olmak zorunda değil. Yani hazını ertelemeyen ve tamamen hazına yönelik yaşayan kişiler. Ki bunu içinde bulunduğumuz popüler kültür de ciddi anlamda pompalıyor.
Hı.
Yani kişi neden hazıma engel koyayım ki e, sorusuna bir yanıt veremiyor. Çünkü hazza yönelik sürekli bir teşvik ve bir e, ne diyelim yoğun bir hazza yönelik davranış pompalama, pompalaması var her yerde. Sosyal medyada, belki başka platformlarda vesaire ve kişi kendisini durdurabilmek adına bir gerekçe görmüyor. Neden durdurayım ki? Kendine hazza yönelik davranışlar sergileyebiliyor. Durdurmaya gereksinim duymayabiliyor.
Hı hı.
Yani illa duygusal çöküntü içerisinde olmak zorunda değil bir kişinin bu davranışı sergilemesi için.
Peki beslenme bozukluğu ya da ye- yeme bağımlılığı olduğunu nasıl anlarız kendimizde ya da kişiler bunu nasıl anlayabilirler? Evet, çok, tabii ki çok aşırı tüketim olduğu zaman anlıyoruz ki bir yeme bozukluğu var. Ama onun dışında beslenmemizin bozuk olduğunu nasıl anlayabiliriz?
Bakın şuradan anlayabiliriz. Yani bu kişinin temel amacı doymak değil mesela. Mesela yemediğinde, o belli miktarı yemediğinde bir huzursuzluk hissetmeye başlar bu kişiler mesela. Bir kere bir huzursuzluk vardır. Yani e, fizyolojik ihtiyaçlılığın dışında
Bağlantımızda bir sorun oldu herhalde. Tekrar bağlanacağız uzman klinik psikolog Cumali Aydın'a.
Sesim geliyor mu?
Evet, şimdi tekrar geliyor. Ufak bir sorun oldu bağlantımızda. Buyurun efendim. Şimdi bir araya girelim. Tekrar bağlantımız sağlanacak. Uzman klinik psikolog Cumali Aydın ile yeme bağımlılığı ve yeme bağımlılığıyla nasıl mücadele edilirizi konuşuyoruz efendim. Süremizin de sonuna geliyoruz ama efendim son olarak bize hedonik açlıkla mücadele için tavsiyelerde bulunur musunuz?
Tabii ki. Ee, öncelikle bu konuda doğru beslenebilmek adına bir diyetisyenden yardım almalarını kesinlikle tavsiye ederim. Çünkü bu açlığı tetikleyen şeylerden bir tanesi sadece e, ruhsal problemler ya da duygusal problemler değil, aynı zamanda kişinin yanlış beslenme biçimleri. O yüzden bir diyetisyenden yardım almalarını kesinlikle tavsiye ederim.
Bir diğer nokta, e, özellikle hazır gıdalar. Yani bu fast foodvari paket gıdalardan mümkün olduğunca uzak kalmalarını öneririm. Çünkü hedonik açlığı şiddetlendiren bir yönü var. Çünkü yoğun bir haz verir ve diğer yiyeceklerden haz almamızı engeller. Ve haz almak adına tükettiğimiz yiyecek bizim kuyumuzu daha çok kazar ve daha çok tüketme gereksinimi hissettirir. Çünkü haz alamıyorum ve o hazzı, o hissiyatı yaşayabilmem için tekrardan bunlara yönelmem ve yöneldikçe daha çok acıkmam neden olacak.
Hı hı.
Bunlardan mümkün olduğunca uzak kalmak gerekir.
Uzak duracağız.
Ve öğünleri çok uzun tutmamalı. Araya çok uzun bir mesafe koymamalı. Daha kısa zamanlarda sık beslenmeli. Ee, bununla birlikte yaşadığı problemin ne olduğunu anlayabilmek adına hani gerekirse bir yardım almalı bir ruh sağlığı uzmanından ve o kendisinde yeme davranışını teşvik eden ruhsal sıkıntının ne olduğuna bir anlam ve dil kazandırmalı. Bununla birlikte e, muhakkak düzenli bir yaşam. Çünkü boşlukta kaldığımızda yeme davranışımızın artma ihtimali çok daha yüksek. Çünkü stres beraberinde yeme davranışını tetikleyebilir ya da yemeyebiliriz. Ki bazen hiç yememek de arkasına yoğun yeme davranışlarını getirebilir. Ona da dikkat etmek lazım. E, o yüzden düzenli yaşam, işte spor yapmak, bu çok önemli bir şey özellikle. Çünkü haz alma ihtiyacımızı karşılayabilecek doğal yollara da sarılmamız gerekiyor. Yani sadece yemeğe değil, spor bu ihtiyacı da karşılar, aynı zamanda stresi de dengeler ve orta e, düzey bir antidepresanın verdiği etkiyi bize verir.
Evet.
Yani bu doğal bir antidepresandır. Buradan istifade edilebilir. Düzenli yaşam ve muhakkak uyku. Uyku düzenli olmalı. Çünkü uyku düzensiz olursa yeme davranışında bozulma olma ihtimali çok daha yüksektir. Çünkü daha çok streslenir bu kişiler ve streslendikleri için yeme ihtimalleri artar.
Yemek.
Ee, dediğim gibi ruh sağlığı çalışanı ile ruhu beslemek, diyetisyenle fiziği beslemek ve tespit etmek bununla nasıl mücadele etmemiz gerektiği konusunda bize yardımcı olacaktır.
Evet. Çok teşekkür ederiz efendim katıldığınız için yayınımıza.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. İyi yayınlar dilerim.
Teşekkür ederiz. Hafta sonu günlüğü programı devam edecek efendim ama önce bir kısa araya gidiyoruz.